Evet sevgili dostlar, beklenen gün geldi çattı. 2022'de ilk cihaz alınır mı serimizin ilk konuğu iPhone 11 olacak. Bundan sonra Apple tarafında, Xiaomi tarafında, Android tarafında eski cihazları 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık elime geçen tüm cihazları X cihaz 2022'de alınır mı serimizi yapacağız sevgili dostlar. Bu videoda dediğim gibi ilk konumuz iPhone 11 olacak. Apple'ın günümüz kuruyla birlikte ülkemizde fiyat performansı yönelik alınabilecek en iyi cihazlarından birisi. Özellikle ulaşılabilirlik anlamında 12, 13 serisi uçtu, aldı başını gitti ama ikinci el temiz veya işte sıfırları da gerçi pahalandı ama en alınabilecek Apple tarafında güncelliğini hala canavar gibi koruyan bir cihaz üzerine olacak. iPhone 11 ile bu serimize başlıyoruz. Bu serimiz geçtiğimiz sene 2021'de her video hemen hemen 100 bin, bazı videolar 150-160 bin izlendi. Güzel bir seri olduğu için de her yıl çekme motivasyonu kendimde buluyorum ve farklı farklı cihazları da her yıl üzerine katarak devam ettireceğim bu seriyi. Ama dostlar şunu görüyorum ki abone olanların sayısı çok az. Özellikle bu seriler çok izlendiği için her yıl yepyeni kullanıcılara hitap ediyorum YouTube'da. Lütfen destekler için bu videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdi dostlar bu telefonda oyuna girdik, oyun testi yaptık. 15 dakika bir PUBG oynadık. Bunun yanında ön arka kamera performansını güncel olarak fotoğrafları çektik. 4K 30 FPS'te videolar çektik. Ön kamerasıyla yine videolar çektik. Uygulamalar arasında geçiş yaptık. Çoklu uygulamalara bir telefonun ön belleğine biraz yüklenmek istedik. Uygulamalar arası geçiş yaptık. Sosyal medya uygulamalarından ve telefonu yüklü olan uygulamaları açtık. Arka planda açık bıraktık. Biraz yük bindirdik. Dediğim gibi fotoğraf kalitesine değindik. Oyun oynadık. Batarya ve sıcaklık değerlerine bu video kapsamında değindik. Sizlere konu başlıklarını özetliyorum ve en son tabii ki kardeşimin cihazı bu. Yoğun olarak 1,5-2 yıldır kullanıyor. Aynı evde yaşadığımız için de sürekli benim de telefon elimde olmuş oluyor. Buradaki deneyimlerimi de sizlere aktarmış olacağım. 3 yılını dolduracak olan bir cihaz, 3. yılına girmiş olan bir cihaz sevgili dostlar. Dolayısıyla artık eskimeye yıllar bazında yüz tutmuş bir telefon olarak da karşımıza geldiğini söyleyebilirim ama Apple hiç de öyle demiyor. Telefon hala gerçekten muhteşem gibi akıyor gidiyor dostlar. Bu arada telefonumuz iOS'un son sürümünde 15.3.1 olarak karşımıza geliyor. Pil sağlığı da cihazın %87'de pil sağlığımız düştü. Bu yaza kadar cihazın garantisi devam ediyor. Belki bir Apple Store'a götürüp bataryasını da değiştirebiliriz. Her neyse cihaz hakkında ufak bilgilendirme yaptığıma göre İlk olarak yaptığımız test uygulamalardaki menü akışkanlığındaki geçişler oldu. Uygulamalar gerçekten hala ilk günkü gibi muazzam bir şekilde açılıyor. Menüler arasında geçiş yaptığımızda akıcılık muhteşem seviyede. Birden fazla uygulamayı açtığımızda bu telefonu hiçbir zaman kastıramadık, yük bindiremedik. Arka planda 5-10 dakika açık kalan farklı bir uygulama bile arka planda oynamaya devam ederken aslında kaldığı yerden ansızın devam edebiliyor. Herhangi bir çökme meydana uygulamada denk getiremedik. Güzel bir şekilde hala ilk günkü gibi akışkanlığını koruyan bir cihaz. Uygulamalarda sizi çok böyle mıymıntırık davranacağını asla düşünmüyorum. Elimizdeki cihaz muhteşem işlere imza atıyor ki bizdeki 64 GB'lık versiyonu hala canavar gibi tüm uygulamalarda açılışı bizleri karşıladı. Instagram çok sık kullanılıyor ki en çok tercih edilmesi de aslında Instagram'da içerik üretenlerin Apple tarafındaki cihazlar oluyor. Instagram hala gayet akıcı bir şekilde, hatta benim telefonum iPhone 13 Pro olduğu için hala tam optimize edilmedi. iPhone 11'de daha akıcı bir deneyim elde edebiliyoruz ki ekranı 120 Hz olduğu için hala tam entegrasyonu Instagram tarafında bana göre sağlanmadı. 60 Hz'lik bir panel olması sebebiyle uygulamaların hepsi çok rahat, stabil çalışabiliyor. Geriye dönük tüm uygulamalarda. Dolayısıyla aslında benim burada gözüme ilk çarpan detay 60 Hz'li bir panel, yanında biraz ağır kalsa da telefonun ekran yenilemesi haricinde herhangi bir akışında, herhangi bir hızında hiçbir gecikme gözlemlemedim. Yani bu telefona 120 Hz'lik yenileme bile konulsa hala içerisindeki donanımla çok güzel bir şekilde destek vereceğini de düşünüyorum. Dolayısıyla uygulamalardaki o hızda hiçbir performans düşüklüğü yok. Telefon roket gibi her şeyi açıp kapatabiliyor. 10'dan 10'a, 10'dan 10'a çok rahat bir şekilde atlıyoruz. Safari'ye giriyoruz, oradan çıkıyoruz. Instagram'a giriyoruz. Ön kamerayla video, fotoğraf falan çıkıyoruz. Oyuna giriyoruz. Telefon bana mısın demiyor. Dolayısıyla 2022'de bu açıdan hala güncelliğini koruyan bir cihaz olarak karşımıza geldi. Bir diğer önemli nokta fotoğraf performansı. Çünkü telefonların günümüzde en sık tercih edilme sebeplerinden birisi de fotoğraf performansı. iPhone 11'de hala güzel bir seviyede, hatırı sayılır seviyede, özellikle ön kamera performansı, uzun süredir ön kamerayla kendimi çekmemiştim bu cihazda. Ön kamera gerçekten beni hala şaşırttı. Oldukça doygun ve keskin fotoğraflar çekebiliyoruz. 4K 30 FPS ön kamerasıyla, yine arka kamerasıyla da 4K 60 FPS'lik videolara imza atabiliyoruz. Video performansı gerçekten harika, muhteşem. Yani bununla içerikleri de çok rahat bir şekilde 2022'de üretebilirsiniz. Eğer bir içerik üreticisiyseniz ve çok bütçeniz yok ama dijital platformlarda güzel içerik üretmek istiyorsanız iPhone 11 kesinlikle burada bütçenize göre tercih edilebilecek cihazlardan bir tanesi. Dolayısıyla aslında ben şu an çekimimi 13 Pro ile yapıyorum ama onu oradan söküp bunu alıp taksam o farkı belki de anlamayacaksınız. 4K 30 FPS'te gerçekten güzel arka planı da aldığı doygun videolara da imza atabiliyorsunuz. Yine Geniş açı ön kamerada mevcut. Fotoğrafları rahatlıkla çekebiliyorsunuz. Arka kamerası ile beraber yine çok güzel bir şekilde fotoğraflara imza atabiliyorsunuz. Geniş açı lensiyle de çok güzel işler başardığını söyleyebilirim. Tabii ki teknoloji gelişti. Üçlü kamera formatı özellikle 13, 12 serisinde karşımıza geldi. Yine 11 serisinde de vardı ama bazı modelde 11 serisinde iki kamerayla karşımıza geldi ki daha çok fiyat performansı yönelik Apple'ın kullanmış olduğu bir silahtı bu cihaz. Gerçekten milyonlarca satış rakamı kırdı ki Apple'ın hala en çok talep gören cihazlarından birisi. Gerçekten bu telefon çok başarılı işlere imza attı. Tabii ki burada bir diğer eleştirebileceğim nokta, evet ebatı gayet güzel ama ekranı LCD bir panelle geliyor. Artık 12, 13 ile beraber OLED panelleri görmeye başladık. Ama tabii 11'de LCD panelin bizlere sunulması burada aslında ekran kalitesini çok önemsemeyenler için bir şey yok burada. Yani renk siyahlar bir tık daha soluk, griye dönük. Ekran parlaklığı Pro serisine göre çok çok OLED panelli telefonlara göre çok daha yüksek seviyelere çıkamıyor ama gündelik işlemlerde bu telefonu alıp %90 kesimlik kullanıcının çok rahat bir şekilde panelinin de aslında onları memnun edeceğini de söyleyebilirim. LCD panelle birlikte de gelmesi enerji tüketiminde diğerlerine göre daha güzel seviyeye bu telefonu indirgeyebiliyor. Dolayısıyla bir profesyonel tasarımcı ve profesyonel olarak ekranı size faaliyet göstermesini isteyen bir tarafınız yoksa iPhone 11 sizi çok rahat tatmin edecektir ama işiniz renklerle ve dijital tarafta ekrandan bir şeyler üretip renklerle gerçekten bir üretkenlik sağlıyorsanız, bir grafik tasarımcı, işte bir model bir veya bir doğruluk arıyorsanız, canlılık arıyorsanız orada size ekranı tatmin etmeyebilir ama diğer kesimde kalan içerik üreticiler ve ekranda dizi film izlemek isteyenler için de yeterli bir panel olduğunu hala söyleyebilirim ki fiyatına göre değerlendirdiğimizde de aslında ikinci el olarak alınabilecek noktadaki Apple zaten bunda LCD paneli tercih etti. Bundan da vazgeçti. Artık yeni nesillerde Pro serisi gibi OLED panellerle de geliyor. Ekran tarafında buradaki durumda sizlere belirtmek istedim dostlar. Kamera tarafına değinmiştik. Kameradaki eksiklik üçlü formatta olmamasıydı. Bir diğer nokta da sevgili dostlar, yenileme oranı 60 Hz bir panel var. Artık günümüzde Apple cihazlar 120 Hz'i getirdi ama tabii ki 13 mini ve 13 serisinde aslında baktığımızda orada da hala 60 Hz'in devam ettiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla burada iPhone 11'e çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü en güncel cihazlarda bile hala yani giriş seviyesindeki 12, 13 mini ve 13 serisinde hala 60 Hz var. Dolayısıyla iPhone 11'e bu konuda çatamıyorum. Oradan da güzel bir aslında bizden tiki ivmeyi kazanıyor. Bunların yanında sevgili dostlar bir de oyun oynadık. Yaklaşık 15 dakika bir PUBG Mobile deneyimi elde etmeye çalıştık.
Bataryamız eski olduğu için %87 bir verimlilikte bataryası çalıştığı için aslında PUBG oynadığımız süre boyunca bataryası bana biraz daha hızlı gittiğini söyleyebilirim. En azından %100'lük sıfır orijinal batarya ile bu testi yapsaydık çok çok daha güzel sonuçlar elde edecektik ama sanıyorum oyun oynadığımız takdirde %10'a yakın, %10'dan biraz fazla olabilir. Tam değeri hatırlamıyorum. Arka planda sizler bunu göreceksiniz. Sıcaklık değeri de yaklaşık 40 derece, 40,5-41 derecelere yakın 15 dakikalık bir oyun formatında bir sıcaklık değerine ulaştı. Oldukça akıcı bir oyun deneyimini bizlere sağladığını söyleyebilirim ki zaten iPhone 11 3 sene öncesini ya bu telefon neymiş deyip geçmeyin. Şu an günümüzde Android tarafında yapılan telefonlarla gerçekten güzel kapışabilecek, hatta bazılarından daha akıcı bir kullanıcı deneyimi sunduğunu da söyleyebilirim ki Android ekosisteminde uzun zamandır deneyimleme şansı buluyorum. Dolayısıyla bu telefona da Android tarafındaki üst seviye, amiral seviye telefonlarla kapıştırmak ilerleyen süreçlerde isterim. Ne demek istediğimi o zaman daha da iyi anlayabileceksiniz. Günün sonuna geldiğimizde sevgili dostlar, hala 3 yıllık bir cihaz olmasına rağmen güncelliğinden hiçbir şey kaybetmeden ve yaklaşık bir, bence tahminimce 3 yıl 4 yılda iOS tarafında bir güncelleme alabilecek bir cihaz. Uzun yıllar güncel bir şekilde yazılım tarafında da bunu çok rahat kullanabileceğinizi düşünüyorum. 2022'de iPhone 11 alınır mı? Bütçeniz kısıtlıysa, çok çok fazla 100 TL bile bütçenizden çıkamayıp benim gücüm sadece iPhone 11'e yetiyor derseniz kesinlikle iPhone 11 aldığınızda 2022'nin Şubat'ın sonlarındayız şu an, bu telefonu alıp rahat bir şekilde videonun başından beri saydığım tüm işlemleri bu cihazla gerçekleştirebilirsiniz. Sizi hiçbir şekilde üzmeyecektir. Göreceksiniz ilerleyen serilerimizde de 6S, işte 5S, iPhone 8'e yer verdiğim videolar da olacak. Belki iPhone 11'i ilk yayınlamaya da bilirim. İlk yayınlayacağım gibi duruyor şu an ama tabii ki diğer telefonları göreceksiniz. iPhone 11'in çok çok gerisinde kaldığını sizlere de şu an ipucu vermiş olayım. Dolayısıyla 2022'de iPhone 11 alırsanız gündelik işlemlerinizde, oyun işlemlerinizde, fotoğraf, video işlemlerinizde, içerik üreticiyseniz başlangıç tarafında sizin çok rahat işinizi görebilecek, işlerinizi halledebileceğiniz bir telefon olarak karşımıza hala gelmekte. Bu video kapsamında benim değinmeyi unuttum ve sizlerin bu cihaz hakkında aklına takılanlar varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Elimden geldiğince hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum sevgili dostlar. Lütfen bu serinin devamı için bana motivasyon sağlamak için kanala abone olup bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.